Ne sanıyorsun sen kendine ha? Evimi yıktın, evimi, ailemi dağıttın. Dahası var mı?
Suçlusu ben değilim. Eda da değil. Yaşanan her şeyde günah keçisi olarak beni görmekten vazgeçin artık.
Vazgeçmezsem ne yaparsın? Aras gibi beni de mi vurursun ha?
Harun, sen?
Bir şey olmadı. Keşke olsaydı. Ailemin katillerine yardım eden biri o. Nasıl biri olduğunu siz bilmiyorsunuz.
Ama senin nasıl biri olduğunu biliyorum. Gidiyoruz buradan. Yağmuru da alıp gidiyoruz.
Kimi nereye götürüyorsunuz siz?
Sana hesap mı vereceğim? Haddini bil. Çek ellerini üzerimizden.
Sabrımı taşırmayın.
Cemil! Cemil çocuk içeride hasta. Yalvarırım gidelim buradan.
Sen karışma!
Baba yeter! Hiç mi beni torununu düşünmüyorsun? Buraya rezalet çıkarmaya mı geldin? Kızım içeride hasta. Harun'la bizi rahat bırak artık. Yeter artık.
Bir sorun mu var?
Lütfen babamı dışarı çıkarır mısınız? Hemen şimdi götürün onu buradan.
Beyefendi.
Çek elini!